Ülkemizde sağlık turizmi İstanbul, İzmir ve Antalya'da yapılmaktadır sıklıkla. Diğer şehirlerde de yapılabilir mi? Yapılabilir ama zaten halihazırda İstanbul'un, İzmir'in ve Antalya'nın bir bilinirliği var. Lider şehir olarak İstanbul söyleyebilirim. Çünkü iki tane havaalanı var. Zaten bilinen dünya markası bir şehir. Aynı zamanda rekabetin yüksek olduğu bir şehir olduğu için İstanbul'daki sağlık turizmi acentalarının yaptığı yatırımlar sayesinde de aslında İstanbul sağlık turizmi alanında da fazlasıyla bilindi. Sadece turizm alanında değil, aynı zamanda sağlık alanında. İzmir'e gelecek olursak, İzmir aynı zamanda turistik alanlarıyla da insanları cezbediyor. Hem de İstanbul'a göre aslında tam bir fiyat performans hizmeti sunuyor. Çünkü İstanbul'daki fiyat aralığı en ucuzdan en pahalısına kadar bulabilirsiniz. Ama hizmet kalitesi bakımından e, tatmin edici olmayabiliyor her sağlık turizmi acentası ya da sunulan hizmet. Ancak İzmir bu konuda daha gelişmiş. İnsanlar, özellikle yurt dışındaki insanlar İstanbul'a nazaran daha uygun fiyatlarla gerçekten daha kaliteli hizmetlere sahip olabiliyorlar. Antalya söz konusu olduğunda ise İzmir'e nazaran çok daha aslında turistik açıdan cezbedici. Fiyatlar konusunda da üç aşağı beş yukarı aynı diyebiliriz ama özellikle sağlık turizminin turizm kısmı diş tedavilerine gerçekleşmektedir. Ve bundan dolayı da diş tedavilerine en çok tercih edilen şehirlerden biri de Antalya'dır.